Bugün bal kabağından kabak tatlısı yapacağız. Şimdi ben kabaklarımı parçaladım, temizledim. Bir iki üç tanesi böyle kaldı. Onları temizleyeceğim. Tenceremizi koyacağız şuraya. Göstereceğiz. Üzerine su ekledik. Şimdi ocakta pişireceğiz. Kabak o kadar lezzetli ki çok tatlı, şeker falan gerek yok ama koyacağız. Bu sütlü, tarçınlı kabak tatlısı yapıyoruz bugün biz. Sağlıklı, hafif. Şeker yerine pekmez kullanıldık ama şimdi böyle YouTube'da olduğu için ben şeker kullanacağım. Siyah görünmesin diye. Onun için şeker, pekmez kullanabiliriz. Sağlık olması için biraz daha pişecek. 2 bardak şeker ekleyeceğiz. Sütünü ekliyoruz üzerine. Sütünü az koymamın sebebi kabağın rengi gidiyor. Çok beyaz, çok hep sütüyle pişirirsek beyazlaşıyor. Onun için biraz suyuna pişirdik. Üzerine yarı yarıya süt koyduk. Zaten kabak süt, sulu olunca fazla girmiyor su. Şimdi biraz daha kıvamını gelsin, kaynasın, çıkaracağız. Üzerine tarçın ekledik. Tabi bu da isteğe göre. Şöyle. Sütlü, tarçınlı bal kabağı tatlısı yaptık bugün. Afiyet olsun. Sağlık, çok sağlıklı, hafif, rahatlatıcı. Denemenizi isteriz. Yorumlarınızı bekliyoruz. İyi ve kötü.